1925 yılında Ulu Önder Atatürk, canımız, kanımız, her şeyimiz Atatürk, izin vermiyor Papa'nın İznik'e gelmesine. İzin vermiyor. Biz yeni şekillenen bir toplumuz. İznik'e gelip ayin mayin yapamazsın diyor Papa'ya. Bak. Mustafa Kemal Atatürk demiş ki, Türkiye kendi topraklarında başka bir ülkenin ya da başka bir dini otoritenin siyasi veya ekümenik iddiasına kesinlikle izin veremez. Dini tören ibadet sınırlarını aşmamalıdır. Çoktan aştı abi, Eyes Wide Shut'a döndü bu iş ya. O nedir yani o gördüğümüz kukalatalar? Tamam, onları da anlatacağım. Atatürk 1925 yılında Papa'yı İznik'e getirmiyor. Bir önceki Papa vasiyet ediyor. Şimdiki Papa ayağının tozuyla, bir de yürüyebilen bir Papa bulmuşlar bu sefer. Genelde 1004 yaşında olup hani elini zor sallıyorlar ya pencereden. Tövbe estağfurullah. Şimdi işte bakınız şöyle bir ayin düzenleniyor. Bu ayini açıklayacağım size.